Dünya'nın ve Türkiye'nin turizmde söz sahibi ilçelerinden biri olan Bodrum'a Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan Bodrum Otogarı'nın inşası tamamlandı. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin yetmiş dört milyon lira yatırımla Bodrum'da inşasını tamamladığı otogar, yazıhaneler ve diğer işletmelerin ihale işlemlerinin tamamlanmasının ardından hizmete açılıyor. Muğla'nın Bodrum ilçesinde otuz bin yedi yüz elli dokuz metrekare arsa üzerinde yapımına başlanan yeni Bodrum Otogarı'nda yazıhaneler ihale usulüyle kiraya veriliyor. on iki yazıhaneden yedisi Nisan ayının on beşinde ihaleyle kiraya verilirken, kalan beş yazıhanenin ihalesi Haziran ayının on birinde yapılacak. Türkiye'nin Avrupa'nın en gözde turizm merkezlerinin başında gelen Bodrum, yılda yaklaşık olarak dört milyon yerli ve yabancı turisti ağırlıyor. Muğla Büyükşehir Belediyesi, Bodrum Yarımadası'nın şehir içi trafik sorununu azaltmak için Torba Kavşağı'nda yeni otogar inşaatının dokuz Mart iki bin on dokuz tarihinde temelini atmıştı. Bodrum Torba Kavşağı'nda otuz bin yedi yüz elli dokuz metrekare arsa üzerinde yapımına başlanan yeni Bodrum Otogarı'nın yüzde doksanı tamamlandı. yetmiş dört milyon liraya mal olması planlanan otogarda, Türkiye'de ilk kez bir otogarda elektrikli araçların şarj edilebileceği altı ayrı istasyon yer alıyor. Öte yandan otogarın çatısında bulunan güneş panelleri sayesinde otogar kendi enerjisini üretecek. İnşaat alanı on yedi bin yüz on yedi metrekare olan otogarda şehirler arası otobüs peron sayısı yirmi bir, minibüs depo peron sayısı on, açık otopark sayısı yüz elli yedi araç, kapalı otoparkı on dokuz araç ve engelli otoparkı da sekiz araçlık olarak tasarlandı.